Eğlence Peşinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toy Toy sürpriz yumurta ve Toy Joy kutu açılımı yapıyoruz. İlk önce sürpriz yumurtamızdan başlayalım. Evet, geçen de bundan çıkmıştı. Bu kitap ayracıymış. Bu şekilde. Şimdi Toy Joy'larımıza geçelim. Evet, bugün ikisi de kırmızı çıktı. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet, ilk önce sakızımız çıktı. Şurada bir dövmemiz var. Hemen oyuncağı açalım, bakalım ne çıkacak. Neymiş bu? Hemen bunu kurulumu yapalım. Evet arkadaşlar, bu kutumuzdan böyle bir oyuncağımız çıktı. Çok güzel bir oyuncak çıktı yani bundan. Beğendim. Şimdi diğer kutumuza geçelim. Sakızımız. Bundan yapılı bir araba çıktı. Uğraşmamıza gerek kalmadı. Dövmemize bakalım. Evet, bugünkü kutu açılımlarımız bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların gelmesi için beni desteklemeniz lazım. Ben şimdi çikolata yeme ve sakızları çiğneme aşamasına geçiyorum. Hoşça kalın.